Merhaba sevgili İkizler Burcu. Umarım iyisinizdir. Güneş, Ay ve yükselen Burcu İkizler olan arkadaşım. Evet, hoş geldiniz. Niyet her şeydir. Beklediğiniz mesajı getirdim inşallah. Şu an neye niyetlendiyseniz eğer görmeye niyet ettiyseniz göreceksiniz. Sevmeye niyet ettiyseniz eğer seveceksiniz. Bu videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, videolarımı paylaşmayı, yorum yazmayı unutmayın sevgili dostlarım. Katıl butonundan kanalıma destek olan dostlarıma da ayrıca şükranlarımı sunuyorum efendim. Teşekkür ediyorum. Neyse haliniz, çıksın falınız İkizler Burcu. Evet sevgili ikizler. Evet, sizlere de gösteriyorum falınızı. Evet, sizler de görün lütfen. Beklemek seni yormuş. Neyi bekliyorsun? Neyin olmasına ya da kimi bekliyorsun sevgili İkizler Burcu? Ve çok yorulmuşsun, çok yıpranmışsın bu bekleme süreci içerisinde. Yani ne olacaksa olması gereken zamanda olacak. Yani artık bu beklemeyi bırakman gerekiyor. Senin hareket etmen gerekiyor. Daha da uzayabilir bu süreç çünkü. Çok fazla yıpranmışsın. Zaten olması gereken de olacak. Ne olacaksa olması gereken de bu hafta gerçekleşecek. Her şey hayrınıza gerçekleşir inşallah. Bir aile mi kuruyorsun sevgili İkizler Burcu? Yani bu aile çok konuşulacak. Ya bu gelinle damat çok konuşulacak. Eviniz çok konuşulacak sevgili İkizler Burcu. Eşyalarınız. Çok fazla nazara geliyorsunuz sevgili İkizler Burcu. Bu hafta aman dikkat. Yani bu evlilik, eğer bir evlilik sürecindeyseniz bu evlilik gerçekleşiyor ama aileler çok göz önünde. Ya çok iki ailede çok iyi bir aile olabilir. Çevrede çok kıskanan insanlar var. Unutuyorsun artık. Unutman gerekenleri unutuyorsun. Değişiyorsun sevgili İkizler Burcu. Geride bıraktıklarım var. Unutmak istediklerim var. Yaşanmışlıklarım var. Ve hepsini geride bırakıyorsun. Bir çay demliği çıkmış ama yani birisine mi danışacaksın? Bir iş toplantısına mı katılacaksın? Yani kariyerinde bu toplantıdan sonra bazı değişiklikler olacak. Güzel değişiklikler olacak. Belki de işe alım süreci de olabilir. Bu sürecin olumlu sonuçlarının haberlerini alacaksın.
Bu hafta alacağın haberler zaten o kadar güzel ki sevgili İkizler Burcu. Sağlık sonucunuzu mu bekliyorsunuz? Raporunuzun sonucunu mu? Ya da bir check-up'tan mı geçtiniz? Ya da bir tahlil mi verdiniz? Bunun sonucunun mutluluğunu yaşayacaksınız. Hiçbir şey korktuğunuz gibi olmayacak. Güzel haberler veren insanlar varsa telefonun ucunda. Duyduklarınız gerçekten size çok iyi gelecek. Kendinizi çok iyi hissedeceksiniz. Yurt dışında gitmek mi istiyorsunuz ya da yurt dışında yaşayan birisi var. Onu görmek için mi gideceksiniz ya da sürekli mi gitmek istiyorsunuz? Cesaret edememişsiniz ya da onu aramaya cesaret ya da bu isteğinizi, onun yanına yerleşme kararınızı söyleyememiş gibisiniz. Bu hafta bunu söyleyeceksiniz ve olumlu karşılanacak, merak etmeyin. C ya da Ç harfi çıkmış ama isminde ya da soy isminde. Çok güzel bir haber verecek bu kişi. Yani bu harfi taşıyan kişiyle bir aşk, gönül bağınız da başlayabilir. Ya da bir teklif götürdüğünüz o teklife olumlu bir dönüş de yapabilir ama çok güzel haberler var size. Bu kişiden size bakın bir çiçek var. Duygularını da ifade edecek. Şu an zihninden geçen olumsuz, karamsar ya da kaygıların neyse onların hepsinin geçtiğini, geride bıraktığını göreceksin. Toparlanıyorsun artık İkizler Burcu. Ve düşüncelerini aktaracaksın birilerine. Sen konuştukça rahatlıyorsun. Düşüncelerini aktardıkça rahatlıyorsun. Ve geçmişi geçmişte bırakma kararını bu hafta itibariyle alacaksın ve bunun da hafifliğini yaşayacaksın. Böyle bir medya mı, böyle bir iletişim sektöründe bir parlamanız var. Duygusal anlamda aslında çok büyük bir dönüşüm yaşayacaksın İkizler Burcu. Bu duygusal anlamdaki dönüşüm de aslında şifa bulmanızı, yaralarınıza sarmanızı sağlayacak. Bir telefon var ya telefonla işiniz, yani bir şeyleri aktarıyorsunuz ya da teknolojiyle bağlantılı bir iş mi arayışı içerisinde o işe bir anlaşma, bir sözleşme imzalayacaksınız ve bir aktarım söz konusu oluyor ve bu konuşmalarınız, sözcükleriniz, kelimeleriniz Çok kişiye ulaşacak. Sevgili İkizler Burcu, çok fazla takipçiniz var çevrenizde. Sizi beğenen, sizinle ilgilenen, sizi takip eden insanların sayısının arttığını bu hafta göreceksiniz. Bir mirasla ilgili farkındalığınız olacak. Yanıltıcı haberler alacaksınız bu mirasla ilgili. Belki de haberiniz yok şu anda ama sizi yanıltan insanlar var. Ve biraz araştırın bu miras konusunu, gerçeğe ulaşacaksınız. Gerçeğe ulaştıktan sonra da aslında size söylenenin dışında başka mal varlıklarının da olduğunu göreceksiniz. Bu miras kimden kalıyorsa size. Bakın yaşlı bir kişi var. Bu yaşlı kişiyle görüştükten sonra aslında bir sonuca ulaşacaksınız bu mirasla ilgili. O size çok detaylı bilgiler aktaracak, gerekli bilgileri aktaracak ve doğru bilgileri aktaracak. Ondan sonra zaten bu paraya kavuşacaksınız, bu mirasa kavuşacaksınız. Hayatınızdaki kişiyle ilgili çok fazla şüpheler içerisinde olabilirsin. Belki şu anda da öylesin. Onun mali durumuyla ilgili yalanlarını bu hafta yakalıyorsun sevgili İkizler Burcu. Annenizin akrabalarıyla ilgili bir sorun mu yaşıyorsunuz sevgili ikizler? Onlarla iplerinizi atmadan önce bu hafta iyi düşünün. Ani karar vermeyin, aniden sonuca ulaşmayın. Bir dinleyin onları lütfen. Ama bu hayatınızdaki kişi eşiniz mi, artık sevgiliniz mi, nişanlı, onun mali durumu size anlattığı gibi değil, yalan söylüyor size. Lütfen araştırın, doğru bilgiye ulaşın. Kandırılmak üzeresiniz çünkü. Evet sevgili ikizler, teşekkür ediyorum efendim dinlediğiniz için ve kanalımda olduğunuz için. Tekrar görüşmek üzere. Beni yalnız bırakmayın lütfen bu platformda. Hoşça kalın efendim.